çıkan bir el. Bunlar işe yarar mı hatırlayamıyorum. Aa, neyse onu cebimde tutacağım. Eminim daha sonra işe yarar.
Hey, zomboş kafa!
Bir şey mi dedin?
Hayır, devam et.
Hey, seni görmek güzel.
Sizi yakaladım kaplumbağa nefesliler.
Hey, tekrar merhaba. <laughs> Şuna da bakın. Bizi daha fazla taşıyamadın. Evet, öyle ağırız ki hiçbir çaren kalmadı.
Belki de birazcık vardır.
Bunun amacı nedir? Evet, artık daha rahatsız edici olduk.
Mümkün değil. Elimde bundan daha beter olan bir şey var. Aha, bu değilmiş. Al, güzel güzel oynayın.
Ee, ben bir şey anlamadım. Çekilin, çekilin vahşiler. Dehşet verici, bu yapış yapış.
<laughs> İyi kurtuldum. Patron neredesin? Artık gidebilir miyiz?
Şuna bir baksana korkunç peruk. Tüm ekibi buraya sığdırabiliriz.
Ben bundan çok şüpheliyim.
Bölgeç, çok yoruldum. Daha fazla savaşamayacağım. Öyle deme. Başarabiliriz. Hayır, sen başarabilirsin. <laughs> Bölgeç! Tamam çocuk, gel de al bakalım. Gwen, beni kurtardın.
Henüz bitmedi. Çocukların geri kalanını da toplamalıyız.
Doğru, tamam. Uyan, yapılacak işlerimiz var. Yapma yahu, çok da güzel bir rüya görüyordum.
Kurtardığın için sağ ol. O çocuklarla tek başıma baş edemezdim.
Ben her zaman her şeyi tek başına üstlenmen gerekmez. Kötü adamlarla ve bebeklerle beraber başa çıkabiliriz. Biz ekibiz.
Tennyson takımı.
Tennyson takımı.
Iı, yapış yapış oldun.
Gel hadi Ben. Şu palyaçoları halletmeliyiz.
Tamam, bence artık yeterince jeton ve oyun kartı aldın. Kasayı boşaltıp buradan gitmeye ne dersin?
Anlıyor musun korkunç peruk? İşte bu yüzden bu ekip bensiz bir hiç. Sen maymun iştahlı değilsin.
Evet, haklısın. Tuzlu kraker de alalım.
İki kez söylemene gerek yok. <laughs> Ha? O da neydi? Oo.
Seni çaldırma. Jetonları almaya devam et.
Oo, güzel.
Saç top olabildiğini hatırlamıyorum. Oh.
Şimdi seni tekmelemeye devam etmemi istemiyorsan eğer çekip gideceksin. Çünkü soygunlarımızın başarılı olmasını istiyorsak Zombozo'nun başı çekmesi gerekiyor. Ama eğer seni görürse şu anki ışıldayan ruh hali sona erecek.
Hey! Burada o ekşi dinozorlu şekerlerden ne varmış?
Harika!
Hadi ama ben halledebilirsin. Aa, belki de halledemezsin. Büyük baba, Korkunç Peruk ve Zombozo burada. Ben'e yardım etmeliyiz.
Bence Ben'in korkunç perukla baş etme rekoru gayet iyi. Muhtemelen halledebilir. Ellerin niye yapış yapış?
Bebek salyası. Sağ ol büyük baba, ne yapacağımı biliyorum.
Her zaman canım.
Hey korkunç peruk.
Ne?
Ha!
Ih, İğrenç!
Ben, çabuk işte fırsatın.
Tamamdır.
Ne?
Haha, evet başardım.
Hey! Şu parmak kuklalarından da ister misin bakalım ha? <laughs> Gelin hadi. Zombozo geri döndü çocuklar. Bu işi burada bitireceğiz. Hem de şimdi. Ha,
Hayır, bitirmeyeceğiz.
ha, ha, arkanı kolla çocuk. Korkunç peruk bir dahakine seni korumak için gelmeyebilir. <laughs>
Onların peşinden gitmeli miyim?
Sadece dört dolar jetonlar ve oyun kartlarını alıp gitmiş.
Evet ama bu sonuçta prensibe aykırı.
Eh, zaten saatim de kapandı.
İyi bir gün geçiriyor gibiydi. Bırakalım öyle kalsın.
Eh, galiba sana bir özür borçluyum Gwen. Başlangıçta seninle birlikte olsaydım bir sürü zamanım ve jetonum kalırdı. Sadece dört dolarlık jetonum kalmış.
Sorun değil. Sadece şu bebek salyasından kurtulmam gerek.
Oh, birlikte yapabileceğimiz eğlenceli bir şey biliyorum. Gördünüz mü? Çok eğlenceli.
Aa, büyük baba.
Hey, hadi ama.